benim en büyük sorunlarımdan bir tanesi zaten sizin başbakan olduğunuz bir ülkede köşe yazarı olmak. Çünkü bazen daha hayali kurmayı bitirmeden siz o işi yapmış oluyorsunuz. Ben de böyle ortada kalıyorum ve yeni bir dava bulmaya çalışıyorum. Bu paralel örgütün... ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ki o enerji? <laughs> Özel bir bal mı var? Ya da yediğiniz yemekte bir böyle katkıma nedir? Saat aldığımı, saat verildiğini kim söylüyorsa namerttir, edepsizdir, ahlaksız. Bahse konu saatin şahsım tarafından alındığını ve bedelinin tarafımca ödendiğini belirtmiştim. Şimdi ben bir şey soruyorum. Dolar mı? <laughs> olimpiyat hepsi hak yatırır. Bundan sonra bizden bunlara su yok, su. Ben her besi kendisi duasını alıyorum. Sadece malının Mülkün hocam tebessümüne feda edeceğim. hoca efendinin bu dünya namına kendi adına istediği bir şey yoktur. Siyaset millete hizmet etme yeridir. Şimdi burada hep beraber para kazanmak isteyen siyasileri eşit şartlarda rekabet edebilmek adına siyaseti bırakıp şirket kurup iş hayatına girmeye davet ediyoruz. Allah-u Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı. <laughs> ...çıkacağımı kaybetmişim. Allah şahit. Bin ömrüm olsa... ...bin mi devrim... ...vatanın, milletin, dininin... ...hiyanetim için... ...çektiklerimden <laughs> Demokrasiden dönüş yok. Özgürlükten dönüş yok. <laughs>